Evet, topraksız tarımdan sonra kuluçka makinemiz de hazır. Şu şekilde dijital termostatla kontrol ediyoruz. Zaman rölesiyle içindeki viyolümüzü kontrol ediyoruz. Şu anda derecemiz 37.9, 37.3'e indiğinde lambalarımız yanıyor. Yumurtalarımız bugün koyduk. Tarih 4 Nisan 2022. İçerisinde 20 adet tavuk yumurtası, bir adet de ördek yumurtası bulunuyor. Şu dışarıya da bir tane serumla kapağını açmayacağız. Serumla içerisine su veriyoruz eğer nem düşerse. İşte yumurtalarımız da bu şekilde duruyor. Şuradan hortumu gönderdik. İçine de suyu basıyoruz. Evet, bugün yumurtalarımızı koyduk. Yaklaşık 21 gün sonra bakalım ilk yavrularımızı inşallah alırız. Kapağı yeni kapattığımız için şu anda %48'de nem oranı. 37.7'de sabit tutacağız. 21 gün kontrol gerçekleştireceğiz.